Öyle üşümez mi? Ayağına bir şey mi giydirseniz acaba? Üşür şimdi o, anlamaz. Hasta olur sonra. Sokakta yürürken bana en çok söylenen cümleler bunlar. Sevmiyorum belki lahana gibi üst üste giydirmeyi. Tercih etmiyorum azıcık rüzgar görünce astronot gibi sokaklarda gezdirmeyi. Ülkece üşümeye karşı bir gerginliğimiz var. Nereden geliyor bu üşüme korkusu acaba? Bozkırlardan göçmüş atalarımızdan mı? Yoksa işgüzarlığımızdan mı? İnsan üşür. Çocuk da üşür. Üşürse söyler. En kötü titrer, sonra giyinir. Üşümüyorsa çok kalın giydirmek hem ter bezlerini yanlış geliştirir hem de kas spazmından isiliğe kadar birçok farklı zararı da beraberinde getirir. Ayrıca hasta eden soğuk değil, virüslerdir. Soğuk candır. Cildi, zihni canlandırır, metabolizmayı hızlandırır, uyku kalitesini arttırır. Konu üşümek değil zaten. Konu çocuğa söz hakkı vermemek. Aslında cümlede gizli olarak bak sen üşüsen de bunu söyleyemezsin. Bilemezsin. Ben senin için daha iyisini bilirim. Sen kendini bana bırak ki ben de kendimi yeterli hissedeyim demek. Çocuğun sağlıklı kalması için ihtiyacı olan sıcak değil, kendi bedenini tanıyabilmesi. Hangi noktada üşüdüğünü bilmesi. Onların her şeyin en iyisini bilenlere değil, kendi kararını vermeye ihtiyacı var. Keyifli soğuklar.